Dönemini en iyi bilen kişi olmak gibi bir iddiam yok. Sizlerin önünde e, sunum yapmaktan <laughs> dolayı heyecanlandım, onu da söyleyeyim. E, ben bir kısmınızı tanıyorsunuz. E, tanımayanlar için kendimi ufacık tanıtayım. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumluyum. E, İTÜ Mimarlık e, Fakültesinden, Mimarlık bölümünden bin dokuz yüz doksan dokuzda mezun oldum. E, iki bin ikide ve e, yüksek lisansımı iki bin on ikide de e, aynı İTÜ Mimarlık Tarihi programında doktora e, tezimi tamamladım. E, aslında e, doktora tezimi tamamladıktan sonra tezimle pek e, ilgilenmedim. E, değiştirmek ve eklemek istediğim pek çok şey vardı ama biraz bilinçli bir karardı. O biraz nadasa bıraktım. Çünkü içine çok girdiğiniz zaman biliyorsunuz böyle e, bazı detaylar kaçabiliyor ya da bazı şeyler olduğundan çok daha önemli görünmeye başlıyor. E, ama inşallah e, bir süre sonra tekrar e, yakın bir zamanda tekrar döneceğim e, tezime. E, peki iki bin on ikide tez bittikten sonrasından beri ne yaptın derseniz eğer, e, aslında tez için yaptığım okumalar sırasında on sekizinci yüzyılı e, İstanbul'daki sosyal hayatı e, anlatan e, Şemdenzade Süleyman Efendi'nin bir kaydı çok ilgimi çekmişti. Bayramlarda İstanbul'un e, pek çok semtiyle birlikte Fatih ve Beyazıt camilerinin avlularında e, bir takım, hoş geldiniz, <laughs> bir takım e, eğlencelerden bahsediyordu. Burada dolaplar, beşikler, atlı karacalar, e, salıncaklar kurulduğundan, erkeklerle kadınların işte bu eğlencelere birlikte katıldığından ve pek çok işte uygunsuz davranışlarda bulunduklarından şikayet ediyordu. Ee, burada aslında bu uygunsuz davranışlara kızması beni çok fazla ilgilendirmemişti ama e, bu mekanları ard arda sıralarken cami avlularını çok da ayırt etmeden, çok da fazla e, ekstra kızmadan diyeyim, e, ele almış, almamış olması ilgimi çekmişti. Tez bittikten sonra ben cami avlularına odaklandım bir şekilde. Önce cami avlularında sosyal hayat nasıldı, e, şehirle ilişkisi camilerin bu ara kesitte nasıl yürüyordu ya bakmaya başladım. Ondan sonra iki bin on dört iki bin on beş e, yılında Koç Üniversitesi bu projeyi destekledi. Sonra da iki bin on beş e, yılından beri de işte çeşitli kuruluşlar, SALT, işte Barakat Foundation ve e, İstanbul Araştırma Enstitüsü e, bunun on dokuzuncu yüzyıl ayağı şeklinde dönüşen projemin e, destekçileri oldu. E, dolayısıyla tezimle son üç senedir çok fazla ilgilenmediğimi tekrar hatırlatıyorum. E, İTÜ'de çalışıyorum iki bin beş yılından beri. Ee, evliyim, üç tane de çocuğum var. Bunu da <laughs> mazeret kefeme koyarsanız sevinirim. Ee, şimdi bugün size tezimden bahsedeceğim. <clears throat> Üçüncü Selim dönemi imar faaliyetleri. Ee, tezimin konusu aslında üçüncü Selim'in ve hanedan üyelerinin e, başkentteki imar faaliyetlerini bütüncül olarak e, incelemek ve bunları e, neden yaptıklarını araştırmak ve devrin sosyopolitik e, ortamı içerisinde anlamlandırmak şeklinde özetlenebilir. E, on sekizinci yüzyılın ikinci yarısında malum imparatorluk e, şey durumda, zayıflamış durumda. Hem merkezi otorite hem hükümdarlık imajı manasında e, zayıfladığı bir dönemde tahta çıkıyor Selim. Ve tahta çıkışının ardından da sarayın programlı bir e, proje yürüttüğünü görüyoruz ve bu proje hem merkeze rakip olabilecek e, iç güçlere karşı hem de e, uluslararası arenada muadil görünen Avrupalı devletlere karşı e, yeni, güçlü ve modern bir e, imparatorluk ortaya çıkarılması şeklinde özetlenebilir. Ben bu tezde aslında e, sarayın başkentte yürüttüğü imar faaliyetlerini bu projenin fiziksel yansıması olarak e, ortaya koymaya çalıştım. E, tez çalışmasında e, yani ilgili literatür, yani her tez çalışmasında olduğu gibi ilgili literatürü inceledim. E, günümüze kalmış yapıları tespit etmeye çalıştım. Belgelemekle başladım ve daha sonra tabii büyük bir kısmı Selim döneminden yapıların e, bugüne ulaşmadığı için bunların e, arşivlerden e, tespit edilmesi e, söz konusuydu. E, ilk defa üçüncü. üçüncü Selim döneminde e, hazırlanmaya başladığını düşündüğüm e, Bostancıbaşı defterlerinden yararlandım. Melling'in, Mahmut Raif Efendi'nin e, gravürlerinden, işte döneme ait tarihi haritalardan, e, dönem şairlerinin divanlarından ve e, tarih kayıtlarından faydalandım. E, tüm bu yapılar için Başbakanlık Arşivinde ve e, Topkapı Sarayı Arşivinde e, aslında araştırmalar yaparken hem bugüne gelmeyen yapıların fiziksel özellikleri ve yapım süreçleriyle ilgili bir sürü belgeye ulaştım ama esas daha önemlisi ve aslında belki projeye, yani bu teze başlarken çok daha hani farkında olmadığım, e, bir süre geçtikten sonra acaba böyle mi diye e, düşünmeye başladığım bir şeyi destekler mahiyette birçok belge buldum ki bu da üçüncü Selim'in aslında İstanbul'daki İstanbul'da yaptırdığı bütün imar faaliyetlerini her aşamasında e, inanılmaz derecede müdahil oldu. E, belge araştırmasının yanı sıra tabii ki ikinci literatürden pek çok e, çalışma vardı ve bunları da e, araştırmama katarak üçüncü Selim'in reaksiyonlarını, siyasal çalışmalarını, e, siyasal projelerini, vizyonunu anlamaya ve bunlarla imar, imar faaliyetleri arasındaki ilişkileri e, anlamaya çalıştım. Tezim aslında e, beş bölümden oluşuyor şu anki aşamasında ama ben aslında bunun e, yedi şeye kadar da <laughs> hani hala hayalimde iki tane daha bölüm var eklemeyi istediğim. E, bunun ilk bölümü klasik görünüyor değil mi? İlk bölümü klasik Türk tezlerinde onun işte giriş literatürün incelendiği, işte e, yöntemin, e, kapsamın çalışma sırasında işte kullanılan kaynakların e, irdelendiği giriş bölümü. İkinci bölüm birazcık daha aslında e, bir altyapı e, mahiyeti taşıyor. Klasik manada bir on sekizinci yüzyılda İstanbul değişen mimari hassasiyetler başlıklı bir bölümdü. Bu böyle kronolojik bir e, mimari panorama niteliği taşıyan bir bölüm değil. Daha çok e, sarayın on sekizinci yüzyılda başkente dönüşünün ardından mimari algı ve hassasiyetlerde yaşanan e, değişime odaklandığım bir bölüm. Bu değişimde en gör, en önemli gördüğüm noktalardan bir tanesi aslında on sekizinci yüzyıl başından itibaren yeniye ve yeniliğe karşı e, gösterilen ilgiydi. E, ve bu ilgideki artıştı. on sekizinci yüzyıl süresinde mimaride gözlenen değişimlere e, farklı bir perspektifle yaklaşmaya aslında e, yardımcı oldu bu e, ilgideki artışı fark etmem diyeyim. E, ve bir, de, bir diğer çekici nokta da aslında literatürde e, sıklıkla Osmanlı Baroğu olarak adlandırılan ve batılı kaynaklı olduğu e, söylenen on sekizinci yüzyıl mimarisinin tüm bu e, yeniliği ve değişimine rağmen İstanbullu gözünde çok da büyük bir e, değişiklik ya da batılılık olarak algılanmadığını e, fark ettim. Ve İstanbullu'nun kafasında aslında e, siyasetle ilgili bir takım olmazsa olmazlar var ama mimariyle ilgili bu kadar net, bu kadar katı e, olmazsa olmazlar yok gibi görünüyor aslında on sekizinci yüzyıl e, la ilgili bölüm biraz bunları ortaya çıkarttı benim için en azından. E, ve işte bu bölüm dediğim gibi çok da e, panorama niteliği taşımayan, e, yani kronolojik bir şey taşımayan, birazcık daha altyapıyı, e, üçüncü Selim dönemine kadar olan altyapıyı vermeyi e, hedefleyen bir bölümdü. Tezin üçüncü bölümü, üçüncü Selim'in e, şehzadeliğinden itibaren kendisine yüklenen beklentiler, e, bu dönemde tahta çıkışından sonra e, ki icraatı için yaptığı bir takım fikri altyapı çalışmaları, tahta çıktıktan sonra çeşitli sebeplerle imajının zedelenmesi ve kendisinin bu imajı hem imparatorluk içinde hem dışında e, güçlendirmek için yaptığı çalışmaları e, ele almaya çalıştım. Ama bu, tabii bunu ele alırken bunun görünen fiziksel yüzünü e, yüzüne değinerek e, bunu yapmaya çalıştım. Örneğin Young albümü, işte çeşitli dağıtılan madalyalar, imparatorluğun yeni yüzünü e, Avrupa'ya tanıtmaya yönelik bir takım yazdırılan risaleler, gravürlü risaleler vesaire bu bölümde yer alıyordu. E, te- tezin dördüncü bölümü aslında um, esas bölüm, yani tezin esas, e, benim için aslında üç daha önemliydi belki ama dört yani tez açısından en önemli bölümdü. E, bu bölümde e, yapıları askeri yapılar, dini yapılar, işte saray, kasırlar, köşkler ve su yapıları gibi dört bölüm halinde inceledim. E, de, bu katalog çalışması gibi bir şey değildi. Biraz daha siyasi projesiyle ilişkili olan yapıları ele aldım. Yani biraz böyle seçmeci davrandım e, yapıları e, ele alırken ve bunların hani mimari özelliklerini anlatmak ve hani ortaya koymaktan daha ziyade benim için önemli olan yapılış sebepleri, yapım tarihine gelen, denk gelen işte siyasi olaylar ve e, siyasi ve sosyal olaylarla olan e, münasebeti ve belki daha da önemlisi üçüncü Selim'in bu yapıların mimari e, karar süreçlerindeki dahli idi. E, bu e, askeri yapılar, yani kısacık şeylerden bahsetmek istiyorum. Bu dört kategori altındaki e, yapıla, yapı e, türünden bahsetmek istiyorum. E, teşekkür ederim. E, aslında askeri yapılar imar faaliyetlerinin, üçüncü Selim dönemi imar faaliyetlerinin büyük e, kısmını oluşturuyor. Yani ama hiçbiri de özgün e, konu, özgün durumuyla, orijinal haliyle bugüne ulaşamamış. Yani Selimiye'den tutun, işte zaten Topçu Kışlası malum, hani hatırlayan varsa o e, dahil. E, hiçbiri orijinal haliyle bugüne ulaşmamış. Daha sonra hep bir Mahmud'un, Abdülmecid'in filan elinden geçip e, gelmiş bugüne. E, yoğun, dolayısıyla yoğun bir belge ve kaynak taraması sonrasında bunların mimari süreç ve özelliklerine dair bilgiler ortaya çıktı. Şehrin tabii bir yandan da şey, yani devasa kütleleri etrafında var olan e, askerin dışına çıkmadan, şehir hayatına karışmadan e, yaşayabileceği bütün şartların oluşturulduğu bir külliye mantığıyla inşa edildikleri için de aslında çok büyük e, yapılar ve fiziksel dokuda da çok e, büyük değişiklikler yaratan yapılar ve bir kısmı da şehrin içinde, yani hani e, sur içinde değil ama o dönemde e, şehrin geliştiği yönde yer alan yapılar. Dolayısıyla o manada da önemliydi. E, Pratik ihtiyaçlardan tabii ki bağımsız değil. Yani hani o dönemki savaşlar, askeri reformlar, kurulmaya çalışılan yeni ordu, bunların hepsi tabii ki bu yapıların yapılmasında çok önemli rol oynuyor. Bunu e, reddetmek ya da hani bu önemsizdi demek gibi bir iddiam yok ama bir yandan da sultanın gücünü, ihtişamını, ordusuna olan yakın ilgisini ve ilişkisini vurgulamak, e, askerin günlük hayatına nüfuz etmesini sağlamak, e, askerlere kendini büyük ve güçlü bir yöneticinin kulu olduğunu hissettirmek, e, devam eden savaşlara insan gücü kazandırmak, yani özendirmek, askerliğe özendirmek, bu yeni orduya özendirmek gibi yan e, amaçlarda mimariyle ilişkilendirilerek e, düşünülebilir herhalde. E, yani mimari özelliklerinin bir takım genellenebilecek yanları var ama belki benim daha çok önemsediğim diyeyim, e, bu yapıları yaptırmaya e, başlamadan önce Selim e, ikna çalışmaları yapıyor. Ve işte bin yedi yüz doksan iki senesi başında Osmanlı-Rus Savaşı'nın sona ermesinin ardından e, çeşitli meşveret meclisleri toplanmaya başlıyor ve bu çok sık e, oluyor ve çok büyük e, şeyde büyük katılımlarla gerçekleştiriliyor. Örneğin Hasköy'de Humbaracı ve Lağımcı kışlalarının inşa edilmesinden, e, temelinin atılmasından çok kısa bir süre sonra e, bin yedi yüz doksan iki aralığında toplanan bir meşveret meclisinin toplanma amacı, e, toplantıya katılanların desteklerine ihtiyaç duyulduğu vakit muhalefet etmemeleri için, belgede bu şekilde de yazıyor. E, Humbaracı ve Lağımcı Ocağı kışlasının inşa edilmesi fikrinin kendilerine anlatılması e, ve e, inşa, şey, beğendirilmesi ve bu fikrin haklılığının ispat edilmesi şeklinde e, geçiyor belgede. Yani bu açık açık da aslında kendi aralarındaki yazışmalarda belli. Ve e, bu mesela bu bahsettiğim toplantıda kı-, kışlanın yapılması konusunda belirtilen bir olumsuz görüşe e, Nizam, Nizam Cedid Ricali'nden dönemin e, Darphane Nazırı ve meşhur Valide Kethüdası e, Yusuf Ağa sert bir şekilde karşılık veriyor. Ve işte daha önce e, Humbara'nın önemini savunduğu halde fikirlerinden dönmesinin bu karşı çıkan zatın işte çok e, onursuz, şerefsiz bir davranış olduğunu filan söylüyor ve infial ediyor. Ve e, belli ki daha böyle muhalefet sona ermemiş. Bu muhalefet giderilene kadar ve en azından görünüşte ricalin e, desteği alına kadar, alınana kadar bu meşveret meclisleri e, devam ettiriliyor. E, Bu şeye dönersem, askeri yapıların mimari özelliklerine dönersem, dediğim gibi genelde işte dört köşe avlulu yapılar bunlar, ana kışla binaları ve bu ana kışla binaların muhakkak e, eğer sahile cephesi varsa sahil tarafında, eğer hani bir daha ana güzergaha cephesi varsa o güzergahta bir hünkâr kasrı bulunuyor. Ee, ve hünkâr kasrında da mimari üslup olarak daha Osmanlı sivil mimarisine yakın bir e, üslup tercih ediyorlar. Ee, fakat ana kütleye nazaran da çok daha bezemesi yoğun, işte altın varak kullanımı, e, fazla daha fazla renk kullanımı olduğunu yapının geneline nazaran görüyoruz. E, tabii burada yani her kışlada muhakkak hünkâr kasrının bulunması her dakika hünkârın oraya gittiğine bir işaret olmamakla birlikte hünkârın e, askerin günlük hayatındaki yerinin daha net olarak fizikselleşmesi e, olarak anlaşılabilir diye düşünüyorum. E, bir yandan da tabii kışlaların işte ana cephelerinde bu e, hünkâr kasırlarını görürken yan cephelerinde de yine daha yüksek rütbeli subaylara da ait e, daha az gösterişli ama benzer şekilde çıkmalar e, bulunuyor. Bu aslında biraz yeni ordunun düzeninin hiyerarşik yapısının mimariye yansıması şeklinde de belki e, algılanabilir. Um, Kışlaların özellikle sahilden görünebilen cephelerinde e, temsili niteliği yüksek cephelerde diyeyim ya da Avrupa mimarisinde imparatorluk sembolü olarak kullanılan bir takım şeyler görüyoruz bu dönemde. Mimari elemanlar, işte alınlıklar, e, biraz daha e, sütunlar ona göre oluyor. Mimari düzen olarak birazcık daha Avrupalı bir dil görüyoruz. Bunda da aslında e, yani ampir üslup bezemeler falan gibi. E, bunda da aslında biraz e, aynı zamanda Avrupalı devletlere, e, devletlerin elçilerinin güzergahında olan yollar bunlar ve hani orada da e, bunu destekleyen bir diğer şey de aslında gönderilen, Avrupa devletlerine gönderilen e, kışla resimlerinde hep bu cephelerin tasvir edilmesi ve hani o İstanbul'da baskın olarak var olan yeni ordunun bu şekilde tanımlanması birazcık böyle e, ulaşmaya çalıştığı kitle anlamında da hani Avrupa'yı da göz ardı etmediklerini buradan anlayabiliyoruz. Ee, tabii Avrupa devletlerine bir yandan da işte biz güçlü bir yeni bir ordumuz var. İşte modern bir e, imparatorluğuz, giderek güçleniyoruz ve İstanbul'un emrinde tek merkezi bir ordu var e, Mesajının da verilmesi herhalde önemli olsa gerek. Askeri külliyelerde son olarak bir diğer hani benim çok dikkatimi çeken e, bir konu, bütün e, kışlaların e, camilerini, hamamlarını, çeşmelerini Mihrişah Valide Sultan'ın inşa ettirmesi ve vakıflarının ona ait olması. E, yani hep böyle Mihrişah Valide Sultan'la alakalı yazılan çizilen şeylerde, literatürde e, işte çok hayırhah, dindar, işte e, bu özellikleriyle anılıyor ve hep böyle işte Eyüp'teki e, imaretinden e, bahsediliyor. Fakat baktığımız zaman mesela Humbaracı Kışlası'nın içindeki cami Mihrişah'ın e, Eyüp'teki külliyesinin camii aslında. E, ve o şekilde yaptırılıyor, o şekilde vakfı bağlanıyor. E, artı e, dediğim gibi işte Levent Çiftliği'nin e, camii, hamamı, çeşmeleri, e, Humbaracı Kışlası'nın camii, pek çok etrafında ve içinde e, çeşme, e, Beyoğlu Topçu Kışlası'nın camii ve yine su yapıları hep Mihrişah tarafından yaptırılmış ve en son işte e, bu ay sanırım basılıyor. E, onunla alakalı, yani Mihrişah'ın imar faaliyetleriyle alakalı bir yazı yazdım. Orada yani kendim de daha net farkına vardım aslında. Hakikaten Selim'in siyasi projesini son derece destekleyen ve o yönde imar faaliyetleri gösteren bir e, Valide Sultan. Bundan başka işte dediğim gibi hani tipolojiler üstünden gidersek dini yapılardan bahsedebiliriz. Dini yapılar deyince bir tabii askeri külliye içlerindeki dini yapılar var. Bir de e, diğerleri, yani İstanbul'da üç tane de askeri külliye ile ilişkili olmayan ve en önemlisi de Eyüp olan tabii ki e, üç tane dini yapı külliyesi var. E, askeri külliyeler içinde yer alan dini yapılar aslında tabii ki yani o pratik ihtiyaçtan karşı e, pratik ihtiyaçtan dolayı yapılıyor belki denilebilir. Fakat yani Humbaracı mesela şeydeki e, Humbaracı, hayır efendim? Sütlüce'deki değil de şeydeki, ismini unuttum. Hayır.
Hayvansaray, Eyüp.
Bir dakika söyleyeceğim söz.
Askeri.
<laughs> Gitti.
Beyoğlu.
Hayır hayır o değil hiçbiri. Yani bunlardan biraz daha önce Kalyoncu Kışlası. Kalyoncu Kışlası'nın içinde şu anda da e, görebileceğiniz caminin boyutlarıyla aşağı yukarı eş boyutta Mihrişah Valide Sultan'ın da yaptırdığı cami. Ve hani e, kışladaki bütün askerlerin orada namaz kılmak gibi bir hani pratik öyle bir ihtiyaca karşılık verebilecek büyüklükte bir cami değil. E, bu düşündüğü zaman, düşünüldüğü zaman biraz e, ulemanın e, Nizam-ı Cedid reformlarıyla olan ilişkisi de, yani oradaki sembolik e, şeyler de e, belki düşünülebilir. Onun dışında tabii, e, bu reformların biraz Avrupa'yla işte gavur tırnak içinde larla filan ilişkilendiriliyor olması meselesi, e, düşünülerek belki hani bu Nizam-ı Cedid reformlarının da aslında kalbinde İslam var ve hani bu bir gavur, e, şeyi değil meselesi olabilir. Onun dışında tabii ki, e, yeni düzen, e, talimleriyle İslami uygulamaların paralelliği üstünden, e, birazcık reformların meşrulaştırılması meselesi de olabilir. Çünkü nasıl işte beş vakit namaz kılınıyorsa belli vakitlerde işte talim yapılıyor. Nasıl bir imama uyarak namaz kılıyorsanız bir subaya uyarak, e, talim yapıyorsunuz filan gibi böyle, e, analojilerle o da, e, kullanılmış olabilir. E, Selimiye Camii biraz tabii bu hani askeri külliyeler içindeki camiler adına, e, farklı kalıyor. Çünkü kendi adına yaptırdı ve hani, e, konum olarak da biraz ilginç bir yer seçtiği, e, Selim'in bir cami. E, çünkü Sur içinde yaptırmamayı, işte kendisi özellikle Nizam-ı Cedid askeri için yaptırdığı ve en büyük külliye, en büyük yani merkezi ordunun kalbi niteliği taşıyan kışlanın içinde kendi camiini yaptırmasının çok büyük bir sembolik önemi var. Aynı zamanda tabii hani, e, bu dediğim gibi Boğaz hattında görünürlüğü filan da, e, Topkapı Sarayı'nın tam karşısında olması filan gibi bir takım, e, farklı nitelikleri de var. E, askeri külliyelerden bağımsız olanlar içinde de en hani tabii ki ön plana çıkan Eyüp, e, Camii. Biliyorsunuz bin sekiz yüz yılında tekrar, yani bin yedi yüz doksan sekizde yıkılıyor ve, e, bin sekiz yüzde yeniden yapılıyor bu cami. Tabii yani bin yedi yüz doksan iki yılında önce türbe bir yeni, yenileniyor, şebekeler, e, konuluyor, yaptırılıp konuluyor ve tuğrası ekleniyor. E, bu tam olarak Vahabilerin Kerbela'da yaptığı katliamın İstanbul'da duyulduğu zamanlara denk geliyor bu şey. Ee, ondan sonra bin yedi yüz doksan sekizde caminin y-, yıkılması kararının alınması Mısır'ın işgaline denk geliyor yine. Ee, yani ve şey de mantıksız geliyor, bilmiyorum, hani bana mimar olarak mantıksız geliyor. bin yedi yüz altmış altı depreminde işte, e, gördüğü hasardan dolayı, e, bin yedi yüz doksan sekizde işte kullanılamaz durumda olduğu için ve o, tamir edilemez durumda olduğu için yıkmak daha kolay gibi bir şey var. Ama bin yedi yüz altmış altıda o kadar çok, e, cami zaten hani yıkılıyor ve, e, hasar görüyor ki yani bu camilerin hepsi yaptırılırken, yeniden yaptırılırken, Fatih Camii gibi büyük bir cami, işte Laleli yaptırılırken, Ayazma yaptırılırken, hani Eyüp gibi bir de önemli bir, İstanbul'un en önemli camilerinden bir tanesi sembolik olarak hiçbir şey olmasa, hani onun tamir edilmemiş olması ve neredeyse kırk sene, e, işte böyle tamir edilemez duruma gelene kadar ihmal edilmiş olması fikri bana çok açıkçası mantıklı gelmiyor. Dolayısıyla orada biraz bu halifelik e, makamının sarsıldığı, işte o manada dini lider vasfının zayıflamaya başladığı anda İstanbul halkına bir, nasıl diyeyim, e, bir dindar, evet bir mesaj gibi e, algılıyorum ben bu e, şeyi, bu müdahaleyi. E, tabii baktığınız zaman Eyüp Camii için e, seçilen mimari üslup klasik mimari üslupta, yani hani çok detaylarda on sekizinci yüzyıl şeyleri var ama yani Selimiye kadar daha yenilikçi bir yaklaşımda yok. E, bunun tabii konumdan ve vermek istenen mesajla da ilişkisi olsa gerek diye düşünüyorum. E, bir diğer e, tip e, yine benzer şeyleri izleyebildiğimiz, benzer e, nasıl diyeyim, dokuları izleyebildiğimiz bu şekilde e, saraylar, köşkler, kasırlar bu dönemde inşa ettirilen. E, yani bir sur içinde inşa edilen saraylar var. Bir Haliç etrafında in, e, inşa edilen saraylar var. Bir de Boğaz'da inşa edilen saraylar var. Bunların hepsi ayrı e, şekillerde gelişiyor. E, tabii sur içinde farklı bir durum var. Sur içinde yani e, var olan bir gelenek var. Aynı zamanda tabii bir durumda var. Sur içinde kalan, e, yani sur içinde olan, o dönemde yapılan e, sarayların hiçbiri bugüne kalmamış. Hiçbir belge de yok, hiçbir gravür de yok. Dolayısıyla hani onlar hakkında çok e, bir şeyler söylemek de mümkün değil. Ama e, baktığınız vakit e, bu dönemde Mihrişah'la Selim'in ilişkisini çok bariz bir şekilde ortaya koyan Topkapı Sarayı içinde bir takım e, uygulamalar yapılıyor. Mesela işte Mihrişah odasıyla e, Selim'in odaları Topkapı Sarayı'nın içinde. Sonra e, Selim'in yaptırdığı işte Yeni Köşk ve ona yakın yine e, Valide Sultan'ın yaptırdığı e, köşk yine birbirleriyle ilişkili olarak yaptırdıkları e, yapılar.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Em, Nerede, kimden duydum veya nerede okudum hatırlamıyorum ama Osmanlı'da din, dinle ve eğitimle ilgili binaların taştan, yaşanacak binaların ise ahşaptan yapıldığını duymuş veya okumuş idim. Bu doğru mudur ve bu dönemde de böyle bir şey tespit edebildiniz mi eğer doğru ise?
Hı hı. Yani bu dönemde kışlalar da yarı kagir olarak yapılıyor.
Hmm.
Hatta biraz sonra e, size ufak bir iki şey daha eğlenceli kısma geçeceğim. Söz veriyorum, bu kadar sıkmayacağım sizi. E, ama e, bu yani şeylerle alakalı, bu e, saraylarla alakalı e, Selim'e ait bölümlerde e, taş kullanımı mevcut.
Hı.
Fakat yani sahil saraylar genelde ahşaptan, bu dönemde ahşaptan yapılıyor. Mahmut döneminde e, ama e, daha kagir yapıya ağırlık verilmeye başlanıyor. Ama on sekizinci yüzyıl için sadece dini yapılar taştan yapılıyordu demek de çok bence doğru değil. Çünkü yani hani Aydın amca buradayken benim ahkam kesmem çok, çok doğru olmaz ama yani kütüphaneler var. Hiçbir şey olmasa kütüphaneler var. Yeni, yani başka bir tip ve on sekizinci yüzyılda çok e, revaçta olan bir yapı tipi ve onların hepsi taştan yapılıyor. Ahşaptan yapılmıyor.
Teşekkür.
Estağfurullah. Ee, Haliç ve Boğaz'daki sahil saraylara e, gelecek olursam burada da çok temel bir e, farklılık görüyoruz aslında. E, yani sahil saraylar zaten on sekizinci yüzyıl boyunca olmazsa olmazı İstanbul'un ve İstanbul'da yaşayan hanedanın. E, fakat üçüncü Selim devrinde sahil sarayların neredeyse hepsine üçüncü Selim için özel bölümler ekleniyor. Ve bu eklenen bölümlerin cephelerinde de hep böyle Avrupalı, dedim ya işte Avrupalı imparatorluk e, sembolleri taşıyan bir takım e, çağrıştıran bir takım mimari elemanlar kullanıyor. E, burada şurada görebileceğiniz mesela şu bölüm e, Selim'e ait bölüm. Yani alınlıklar, daha işte ampir üslupta bir takım bezemeler, e, daha e, farklı, o saray cephesinden farklılaşan bir görünüm taşıyan hünkâr e, daireleri eklenmeye başlanıyor. Ve e, tabii bu biraz İstanbul'da hani merkezi ordu,